Hepinize merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Cemrehan. Bugün sizin karşınızda Alanyaspor Galatasaray maçının tepki videosuyla karşınızdayım. Volkan yok. Gece vardiyasında çalışıyor maalesef. Ben de kendime ekürü bulamadım. Bugün size tek başıma çekeceğim. İnşallah güzel bir maç çıkar. Elimden geldiğince güzel tepkiler vermeye çalışırım. Galatasaray bugün Alanya ile rahat bir maç oynar, kazanır diye düşünüyorum. İnşallah güzel bir maç, bol gollü bir maç izleriz. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler.
Her zaman olduğu gibi Mauro Icardi büyük bir gol umudu.
Evet, maç başlamak üzere. Maça Galatasaray başlayacak.
Galatasaray'ın ayrıldı.
Çok güzel bir hava var. Zemin de güzel. Ortam da güzel. Bayağı taraftar gelmiş.
Ve mücadeleyi başlattı.
Ve maç başladı. Bakalım neler olacak.
İlk atak Galatasaray'dan Kerem Demirbay. Yusuf.
Süper Lig'deki yarış tam hızıyla devam ediyor.
Geriye.
Gittikçe 3. ve 4. aradaki puan farkı açıldı.
Valkovic havalandırdı ileri doğru. Yusuf'u düşündü.
İki takım da gerçekten
Top dışarıda.
fazlasıyla iyi gitti bu sene.
Serge Aurier kullandı. Serge Aurier görecek
Alanyaspor inşallah puan veya puanlar alır diyeceğim ama zor.
Muslera.
3-1 gibi bir skor bekliyorum.
Nelson.
Bakalım neler olacak.
Barış Alper'e top.
Göreceğiz.
Yusuf şimdi döndü içeriye doğru.
Çok güzel be. Vur lan.
Yusuf çaprazda. Yusuf son anda bir müdahale.
Lan oğlum mal ne yapıyorsun ya?
Bu arada yardımcı hakeme de döndü.
Hocam korner değil mi ya?
Cihan Aydın ve şimdi köşe noktasını gösterdi.
Ulan ne güzel gelmişsin arkadaş ya. Geç kaldı. Geç kaldı hocam.
Topa müdahale dedi. Ceza alanı üzeri.
Lan oğlum tut lan.
Tehlike başlıyor.
Al sana Abu.
Ortaya döndü. Son anda müdahale savunmadan Ertuğrul.
Vallahi var ya çok tehlikeliydi ha.
Richard topu Ertuğrul'un önünde kaldı top.
Ama sanki öncesinde faul vardı hocam ya. Ya faul oldu. Net faul yani. Buna nasıl faul vermiyorsun anlamadım.
Pozisyon ekranda.
Topa müdahale olsa tamam diyeceğim de topa müdahale etmemiş ki. Etkili geldi.
Torreira'ya göndermek istemişti.
Ama iyi bitiremedi Kerem.
Kerem Aktürkoğlu. Valkovic. Rahat sıyrıldı rakibinden Barış Alper'den.
Ay.
Leroy Fer.
Ne bacak arası attı lan o.
Şimdi sağ kanada. Şimdi savunma arkasına bir pas Tehlike olabilir.
Çok iyi top. Hadi oğlum.
Oğuz aldı. Oğuz içeride.
Çevir lan. Vur lan.
Biraz sana doğru son anda yatan müdahale etti.
Hay Allah belanı vermesin ya. Kaçana bak arkadaş.
Victor Nelsson.
Ulan.
Maçın en net pozisyonu.
Vallahi Nelson çok iyi müdahale yaptı ya.
12. dakika.
Ama iyi kesmedi ya. Biraz daha iyi kesebilirdi muz orta.
Corendon Alanyaspor'da son dönemde Oğuz Aydın, Ahmet Aslan oyunu bulunuyor Alanyaspor topu.
Kötü kaçtı hocam. Ya. Hadi oğlum Alanya be.
Galatasaray. Yine Oğuz. Yusuf uzak bölgede top bekledi.
İyi geldin, iyi geldin, iyi geldin, iyi geldin.
Oğuz geriye doğru.
Vur lan vur.
Şimdi tekrar şut pozisyonu vurdu. Savunmadan sekti.
Efecan senin babanın var ya.
Aurier kafayla tehlike bölgesinin dışına.
Bomboş yerde nasıl vuruyorsun topa ya.
Devamında Valkovic. Oğuz sıyrıldı Kerem Demirbay'dan şut şansı.
Çok iyi. Sağ atsana mal.
Dışarı attı.
Nereye vurdun ya? Bomboştu sağ taraf.
Oğuz Aydın.
Alanyaspor iyi geliyor bu ara. Bir iki dakikadır. İki tane güzel pozisyon yakaladı ama değerlendiremedi.
İlk birkaç dakikalık bölümde sol kanat ikili olma şansı Galatasaray adına.
Çık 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 çık. La gitsene adama mal.
İlk müdahale tehlikeli Torreira dışarı geçemedi.
Nereye gidiyorsun? La oğlum adam kalenin içine kadar geldi. Allah Allah. Tövbe tövbe ya.
Galatasaray bu kez etkili geldi. 600. Maçına çıktı Muslera. Savunma arkasına doğru şimdi.
Oo, offside yok hoca.
Icardi, Ertuğrul tek çocuk.
Ertuğrul vallahi var ya. Hoca offside yok mu ya?
Ertuğrul çıkardı topu.
Sanki offside'tı. Allah'tan Ertuğrul çıktı ha.
Savunma arkasına sarktı Mauro Icardi.
Tehlikeli hocam. Kırmızı kart mı?
Bu arada bir kırmızı kart çıktı. Fatih Tekke'ye gösterdi.
Kime lan?
Cihan Aydın Fatih Tekke'nin yanına gitti ve Alanyaspor'un teknik direktörüne kırmızı kart gösterdi.
Küfür etmişti o. Muhtemelen küfür etti. Fatih Tekke'ye kırmızı kart çıktı. Pozisyon sonrası.
Neler olduğuna bakalım saniyeler önce.
Bakalım abi.
İşte yaşananlar.
Olmaya da bilir. Offside yok gibi geldi bana.
Şöyle sarktı Icardi. Ertuğrul çıkmıştı tek çocuk.
Muhtemelen yan hakeme küfür falan etti. Direkt kırmızı kart verdi çünkü.
Sonrasında bu müdahale Yusuf'tan.
<clears throat>
Fatih Tekke
Bayağı itiraz etmiş ama doğru.
yardımcı hakeme tepki gösterdi ve devamında da kırmızı kart gördü.
Doğru. Neredeyse yardımcı hakemin yanına kadar gidip hakaret etti galiba muhtemelen. Bayağı sinirli gözüküyor çünkü.
Dries Mertens orta gönderdi içeriye doğru kale alanları için tehlike geçmedi.
Karşıla hocam, karşıla hocam, karşıla.
Kerem Demirbay gol pozisyonu ve top ağlarda gol.
Allah Allah'ım ya Rabbim ya.
Ama ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Ulan ne oldu lan?
Yakın mesafeden kafa vuruşu top ağlara gitmişti.
Ne oldu lan? Galatasaray gol attı ama hakem iptal etti.
Cihan Aydın
Ne olduğunu anlamadım şu an.
oyunu durduruyor. Kale alanı üzeri böyle tamamladı Abdülkerim.
Faul verdi galiba şu pozisyonda.
Top ağlara gitti ama Cihan Aydın oyunu durdurdu. Bu pozisyonda faul kararı verdi.
Evet, adama omzuna binerek yükselmiş. Zaten çok da itiraz etmedi Abdülkerim.
Oyun tekrar hareketleniyor. Bir önceki pozisyon için oyunu durdurdu hakem.
Alanya biraz sertleşti. Bu ara bayağı bir sert oynamaya başladı. Üst üste iki kişiye faul yaptılar.
Var şimdi savunma arkasına
O varı neden var?
Hadi oğlum.
hareketti. Yusuf ceza alana girdi.
Hadi lan Yusuf. İyi orta gol be.
Yusuf Özdemir ortaya döndü.
Allah belanı vermesin ya.
Son anda bir kritik dokunuş daha.
Nelson bugün ahtapot gibi anasını satayım.
Şu ana kadar Victor Nelsson ilk hamlelerde son derece başarılı takım adına.
Vallahi billahi ya. Adam tek başına kadro oldu anasını satayım.
Torreira faul. Richard faul yapıyor Torreira'ya.
Çok net bir müdahaleyi gerçekten Nelson'dan gördüm.
Victor Nelsson görüntüde maçın başından bu yana çok önemli hamleleri var.
İnanılmaz bir müdahale yaptı yani. Geçse goldü. Ahmet Aslan bomboş.
Takımı adına işte onlardan sonuncusu.
Şuraya bak. Arkadaki adam bomboş. Yine kaçtı.
Torreira. O sıyrıldı direktörde.
Hadi oğlum Oğuz.
Süratlendi.
Hadi oğlum Oğuz.
Ahmet Aslan var sadece. Ceza alana girdi.
Geçersin. Çevir.
Hızlandı. Vurdu.
Ne yaptın lan?
Direkt dibinden dışarıya çıktı.
Lan niye kaleye vuruyorsun sıfırdan ya? Çevirsene içeri. 50 metre top sürüyorsun.
Kendi çabaladı, kendi getirdi. Ceza alanına girdi.
Çok güzel top sürdün.
Açıyı kaybetti.
Sıfırdan kaleye vuruyorsun ya. Arkaya çevirsen çok güzel olacakmış.
Kaleyi yokladı.
Direkten çıkmış o da zaten.
Ve direğiyle temas eden top Orada. Tepeden tekrar Yusuf Yolda.
Hadi oğlum. Hadi lan Yusuf.
Sağ Efecan'ı yine içeriye çevirdi Tantuni.
Lan bu sefer olsun be. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan otoban oldu orası. Bir türlü top geçmiyor ya.
İzin vermiyor rakibine korner.
Bu sefer de oraya.
Birkaç dakikadır sol kanatta Yusuf kendini gösteriyor. Barış Alper'in koşusu.
Lan içerisi bomboş oğlum.
Barış Alper orta hazırlık. Yaptı ortayı, Icardi'yi geçti.
Allah'tan kötü kesti var ya.
Sol kanattan atak devam edecek.
Vallahi Icardi bomboştu.
Kerem Demirbay. Orta geldi. Ahmet Hasan.
Vur!
Bir dokunuş direkt dibinden dışarıya.
Ananı avradını ya.
Korner.
Ulan az da kendi kalesine atıyordu neyse.
Yine bir Anderson, bu kez riskli bir hamle.
Vallahi dur bakayım.
Bu dokunuşu yaptı Ahmet Aslan'dan önce.
Harbiden Nelson vurmuş. Vallahi direği yaladı çıktı ya la.
Ve top direkt dibinden dışarı çıktı. Barış Alper'le paslaştı. Tekrar Kerem. Barış Alper'e döndü.
Tut hocam onu, tut hocam onu, tut onu.
Barış Alper ceza alanına doğru Mertens şimdi.
Onları yaptırmayacaksın.
Mertens üst Mertens'in vuruşu direkten döndü.
Ay direkten döndü. Oğlum ne yaptı lan o?
Atak devam ediyor.
Quaresma misali trivel attı.
Tehlike var. Sola döndü şimdi. Orta hazırlığı.
Ama karşıla şunu, karşıla.
Orta geliyor Richard.
Olmayan yerden gol yiyeceğiz şimdi.
Müthiş bir Mertens.
Allah.
Leroy Fer. Galatasaray atağı sürüyor.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Kerem Aktürkoğlu Barış Alper'e gelmedi.
Vallahi Allah'tan geçmedi ha. Galatasaray baskı altına aldı. Mertens mükemmel şut çekti.
Gole çok yaklaştı Galatasaray saniyeler önce.
Ama top üst direkten döndü.
Dries Mertens'e.
Karşıla, karşıla, o iyi orta açıyor.
Mertens uzak noktayı düşünüyor.
Karşıla.
Orta geliyor. Bir kafa uzak bölgeye doğru tehlike var.
Lan aha.
Kale alanı gelişine dışarıya.
Oy. Vallahi. Abi şu Mertens ne orta kesiyor ya.
Yakın mesafeden Barış Alper Yılmaz dışarı attı.
Yemin ediyorum var ya. Adamın kafasına konduruyor resmen ya. Şuraya bak.
Muslera'da kaldı. Gözler hakemde, dediğim anda ilk yarı bitti.
Evet, Cihan Aydın ilk yarıyı bitirdi.
Alanya'da Trendyol Süper Lig'in 32.
İlk yarı Alanyaspor 0, Galatasaray 0.
haftasının son mücadelesinde Corendon Alanyaspor Galatasaray'ı ağırlıyor.
İlk 45 dakikada oyun çok durgun, aslında sıkıcı biraz maç ama arada bir iki pozisyonlar var iki takım adına da.
İlk yarı skoru 0-0.
Galatasaray'ın attığı gol var iptal olan. Mertens'in şutu var direkten dönen.
Dries Mertens ilk yarının şanssız ismi.
Alanya'nın geldiği 2-3 tane etkili pozisyon var bitiremediği.
Üst direği geçemedi.
İlk yarı 0-0 bitti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak göreceğiz.
Zaman zaman temposu oldukça yüksek bir devre izledik.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet, ikinci yarıya hoş geldiniz arkadaşlar.
Gökberk Yılmaz'da
Galatasaray'da oyuncu değişiklikleri var ikinci yarıda.
Efecan topun yanında.
Oraya çıktı.
Alanya'da ikinci yarının heyecanı başlamak üzere.
Kaan girdi. Diğer çıkanı göremedim. Ziyech girdi. Kerem çıktı galiba. Kerem Aktürkoğlu. İlk yarıda çok etkisiz kaldı.
Kale hakem bekledi, şimdi oyunu durdurdu.
Ya hocam.
Barış Alper yerde. Serbest vuruşu verdi ve maçın saha içindeki ilk sarı kartı çıktı.
Tamam, faul ve faul de. Yani aynı bizim maçtaki gibi 10-15 saniye sonra vermeyeceksin abi. Faulse ver başta ya.
Pozisyon ekranda. Leroy Fer'le mücadelesi.
Faul zaten, adam makas almış, görmüyor musun? Bunu beklemeye gerek ne var yani burada?
Barış Alper'in doğru. Şimdi hareketlenen Oğuz sokuluyor ceza alanına.
Hadi oğlum. Hadi lan.
Oğuz ceza alanı dışı Efecan'a döndü.
Vur. Vur. Lan vur.
Barış aradı, yerde kendini.
Hoca.
Atak sürüyor. Şut şut Muslera.
Vur lan.
Abi yok böyle bir şey ya.
Muslera'da kaldı.
Ulan nasıl?
İkinci yarının en önemli gol pozisyonu.
Penaltı noktasından kalecinin üstüne nasıl vurmayı beceriyorsun abi? Efecan penaltı bekledi de. Pozisyonu göstersin bakalım, görmedik.
Alvarez'i kaybetmedi. Uzun bir top yok. Tempo yeniden yükseliyor.
Bırakmış kendini gibi gördüm ama. Başka açısı var mı hoca?
Efecan'ın pozisyonu devamında Oğuz'un şutu.
Ha, o açı iyi olur.
Muslera'da kaldı.
Yok. Penaltı çıkmaz hocam buna. Atmış o da kendini.
Şimdi top Ahmet Aslan'da.
Git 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 git. Çık git lan o sağ ayak mal niye ne yapıyorsun oğlum? Abi böyle bir şey yok ya. Çal herif önünü kapatsana. Gidip sol ayağına bırakıyorsun ya.
56. dakika Galatasaray 1-0 önde.
Barış Alper'in golüyle Galatasaray 1-0 öne geçti. Ama Barış'ın da hakkını yiyemem. Barış da çok güzel gol attı.
Tam köşeye bıraktı.
Barış Alper
Abi adam hızını konuşturuyor. Ne yapacaksın? Adam kademe yapıyor. Sol ayağına göre hareket ediyor. Adam sağ ayakta. Solunu kapatacağına sağına kapatacaksın. Ama güzel hızlı geçti ya. Çok iyi çekti abi. Baksana. Vallahi zınk diye oturtturmuş adam köşeye.
Köşeye doğru ve bu golle 1-0 önde.
Güzel gol attı.
Icardi açıdan. Döndü arkadaşına Mertens ortadan uzak bölge.
Bomboş. Bomboş. Oy çizgiden. Oo!
Barış Alper inanılmaz bir pozisyon.
<laughs>
Son anda bir müdahale tespit etti hakem.
Oğlum o nasıl bir şey oldu lan? Kaçana bak. Kerem'in kafası çizgiden çıkardılar.
Barış Alper'le yaklaştı sarı
Gerçi gene her türlü dışarı vurmuş ki Barış Alper. Ulan adam zora attı, kaçırdığına bak.
Top önünde Efecan
Ya oğlum siz ne mal adamsınız ya. Attığı yere bak. Adamın gittiği yere bak. Gerçi adamların kapasitesi bu kadar.
Ortaya doğru döndü Mertens.
Vurdurma lan.
Daha sağ.
Çık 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 çık. Vurdurma ona da vurdurma. İyi vurur o. Vurdurma lan. Ananı avradını ya. Abi dedim ya. Vurdurma dedim daha. Vurdurma dedim abi. Adam roket gibi ayağı var anasını satayım. Adam soluna çektim mahvetmiyor. Sen önünü açıyorsun adamın ya. Vallahi bir güzel gol de Ziyech'ten geldi. Hocam baksana vurdurma fırsatı veriyorsun ona. Adama verdin mi ya? O adam affetmez.
Benzer noktadan
Adamın sol ayağı kaliteli daha.
Sarı kırmızı. 10 kişi kaldı. Corendon Alanyaspor. Kırmızı kart. Leroy Fer.
Oğlum onda bir şey yoktu sanki ya. Görmedim ki, bastı mı bakalım. Evet basmış, doğru karar.
Pozisyon sonrasında
Doğru karar hocam. Kırmızı kart doğru.
Dolayısıyla kırmızı kart.
Yani sarı kartı vardı. Bu da basmış zaten sarı kart. Hakemi iyi yakalamış yani. Gerçekten iyi yakalamış.
Gördü.
Alanyaspor 10 kişi kaldı. Bakalım buradan sonra maç nerelere gidecek.
Döndü ceza alanına.
Vurdurma lan. Vurdurma Mertens'e. Mertens'e vurdur. Oğlum.
Dries Mertens.
Vallahi gol zannettim. O kadar güzel açıdan vurdu ki. Vallahi yalamış top. Mertens bunları yazar aslında ama yalamış top yani gerçekten.
Daha iyi bir açıdaydı Ceza alanına döndü.
Lan vurdurma oğlum. Abi inanılmaz ya. Adam iki tane aynı gol attı resmen ya.
3-0 oldu 72.
Vallahi billahi ikisi de tam aynı yere aynı vuruş ya.
Harika gollerle farkı Koşuyor Galatasaray.
Vallahi billahi yalan oldu la kaleci. Barış Alper dejavu yaşattı.
56. dakikadan sonra 72. dakikada da sahne alıyor Barış Alper.
Aynı gol. Bir tık daha içerisi. Tam aynı köşe, aynı yer. Topun girdiği A bile aynı yani.
Yine ceza alanı, yine aradan gönderiyor içeriye doğru. Ceza alanı tehlike var. Ortaya doğru. Icardi!
Allah'ım ya Rabbim. Offside mı lan?
Icardi attı.
Gol mü?
4-0 oldu mücadele. Mauro Icardi. Sağ kanattan gelişen atak ve gol Barış'a yakın mesafeden.
Icardi bir kere dokundu. Onda da golü yakaladı anasını satayım.
Mauro Icardi böyle.
Topun gerisinde galiba ya. Topun gerisinde. İçeride bomboş kaldı.
Icardi'nin topu ağlara gönderdiği an
Aha, gerisinde yok.
pozisyonla ilgili VAR geçiyor.
Temiz gol ya. Dzeko'yu takibini sürdürüyor.
Mauro Icardi'nin sevinci.
Gol gol, temiz gol hocam.
Maçı bitirme hazırlığında ve Alanya'da mücadele tamamlandı sevgili seyirciler.
Evet, maç bitti. Alanyaspor 0, Galatasaray 4.
Galatasaray Corendon Alanyaspor'u farklı yendi. 4-0 kazanıyor Galatasaray ve yeniden liderlik koltuğuna oturuyor.
Galatasaray devam etti yarışta yine liderliğine. İkinci yarısı güzel maçtı.
İlk yarısı golsüz sonuçlanan mücadelede ikinci yarıda maçın kaderini belirleyen isimler attıkları gollerle Barış Alper Yılmaz, Hakim Ziyech ve
İlk yarısı golsüz bitti. İkinci yarıda 4 gol izledik. Barış Alper hızı ve yeteneğiyle maçın kilidini çözen isim oldu bugün. Yarışa devam hocam.
Barış Alper'den iki gol,
Bakalım nereye kadar gideceğiz. Sonuna kadar gidecek gibi duruyor.
Hakim Ziyech ve son sözü Mauro Icardi söyledi.
Sizlere güzel bir video izletebilirsem ne mutlu bana. Kanala abone olup takip etmeyi unutmayın.
Barış Alper'in iki golü ve Hakim Ziyech'in golü gerçekten mükemmeldi.
Herkese iyi akşamlar. Hepinizi seviyorum.
Ve Galatasaray